Normal bir aşı olanlar.
Lütfen dikkat! Bekleme salonu ve kapalı alanlarda sigara içmek.
Hem yaştan dolayı hem de tek başına 18 yaştan küçük olduğundan dolayı daha uygun olduğunu buluyorum ben tabii. Biz Diyarbakır'dan geldik İzmir'e hastaneye. Şu anda işimiz bitti. Diyarbakır'a geri dönüyoruz.
18 yaş altında muvaffakatname, aile izni olmadan yolculuk yapılmıyor. Burada da bilet verilmez hiçbir firma tarafından. Anne veya babalarının imzaları gerekiyor. Doldurdukları bir form var. O form üzerinde bunları şoförlerimize teslim edip yolda herhangi bir kontrolde öyle seyahat edebiliyorlar. Biz kesinlikle bilet yazmıyoruz. Direkt karakola gönderiyoruz. Aileleriyle irtibata geçip aileleri WhatsApp üzerinden veya dolaylı yollardan muvaffakatname izni denilen bir kağıt doldurmak zorundalar. Bunu ibraz etmeden kesinlikle yolculuk yapamıyorlar.
Vardır ama biz bilet veremiyoruz. Çünkü yasal olmadığı için, hani hastalık dolayısıyla değil. Zaten 18 yaşında anası, teyzesi, bacısı, abisi, amcası yanında olmadığı zaman önce de yasaklık var. Hani yıllarca bu sadece bugüne itibarı değildir. Doğrudur. Bu karar doğrudur.
18 yaş altı çocuklara ailesinin izni olmadan, yani bizim gelip burada annesi veya babası kimlik numarasıyla imzaladıktan sonra çocukları gönderiyor. Zaten 18 yaş altında şu tek başına olduğu zaman burada hiç herhangi bir şirket gönderemez yani, yasal değil yani. Ailesi haber olmadan 18 yaşında çocuklar, şimdi gencecik kız geliyor 15-16 yaşında, annesi babası haberi olmadan alıyor bilet gidiyor. Bu doğru bir şey değildir. Zaten 18 yaş altı geldiği zaman Ailesi, babası, abisi veya annesi yanında olmadığı zaman bilet veremiyoruz. Verdiği zaman da kendimiz burada bir tutanak tutuyoruz. Babasının, annesinin ricasıyla gideceği yere, gideceği kime teslim edecek, o şekilde bilet yazıyorduk daha önce. Zaten yazdığımız yok. Şu ana kadar öyle bir şey yapmadık yani. Şu ana kadar desem olmuştur bir ara ama hiç göndermedik yani. Ailesi.
Ne gibi şeyler söylediler size?
Yani işte ben teyzemlere gideceğim, yok işte dedemlere gideceğim, yok işte ne bileyim yani babam, annem ayrıdır. Annemin yanına geldi, babamın yanına gideceğim. <laughs> Annem, babam buradadır, annemin yanına gideceğim. Böyle sorunlar oluyor yani, sıkıntı, sor.
Kesinlikle izin vermiyor.
İzin vermez, yok hayır kesinlikle. Ailesi beraber olmadığı zaman gelip burada tutanak tutuyoruz, imzasını alıyoruz, TC kimlik numaraları, gideceği yere, adrese hepsine yazarak o şekilde gönderdiğimiz olmuştur. Böyle bir şey oldu, polise haber verdik veya bizim buradaki otogardaki İzotaş güvenlik güçlerine, güvenlik arkadaşlarına haber vererek müdahalede bulunmuşlardı yani.